Bunu yakalamadım galiba hiç, değil mi ben? Valla karşımıza çıkmışken kaçırmayalım yani. Evet, yakalamamış. Hadi ya, bir Thunderstorm ya. Hep de parçalı bulutlu çıkıyor. Yağmurlu var. Ayıp ama. Ben Thunderstorm'u nasıl bulacağım ya? Yeni bir Pokemon'du tabii o zaman ve çok böyle heyecanlanmıştım. Bunlar da bayılıyor Thunder atmaya. Oo, hem kritik hem paralyzed. Ne ballısın ya. Tövbe yarabbi ya. Sanki efsane kesildi başımıza. Senin büyük abin bile bu kadar beni uğraştırmadı ama ne haber? Ben 3 topla Cobalion'u yakalamış adamım ya. Sen ne uğraştırıyorsun ki beni şimdi yani? Yok, inat etti. İnat etti arkadaşlar. La kovalama beni, bir git başımdan. Allah Allah. Ünlem çıkmıyor ya bu sefer de deli olacağım. Ha, sen eksiktin. Tamam. Bütün liste tamamlandı ama Elekid çıkmadı. Süper. Evet, Elekid'e önce bir Quick Ball deniyorum. Bak abilerin gibi yapma. Sen beni uğraştırma. Zaten yeterince uğraştım seni bulmak için. Bence gel bu topa. Ya manyak bunlar ya. Vallahi bunlar ailece manyak ya. Olmuyor. Ya sen çıkma, seni istemiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Şu an hepsi çıktı ya. Bir tek Magby yok. Sana. <laughs> Ya kardeşim benim neyi aradığımı nereden biliyor bu oyun ya? Allah Allah. Benim aradığımı niye çıkarmıyor? Gene Nidorina ya. Allah Allah, küçüğünü istiyorum kardeşim ben. Sen niye çıkıyorsun ya? Bir saatlik bir video yapmayı düşünüyorum. Çok uzarsa, yani çok az bir işimiz kalırsa da uzatırım bir saate. Allah'ım sen sabır ver ya. Ya böyle şeyler işte beni sinir ediyor. Gerçekten sinir ediyor yani. İlla ki vurmam gerekiyor yani. İlk atışta bakın Allah'ın küçücük Pokemon'u attım toplara gelmiyor ya. Görüyor musunuz? Artık gelirsen sevinirim bak, beni delirtme yani. <laughs> Ay, Allah'ım sen büyüksün. Bak kritik attım. Hayret. Allah Allah. Nasıl gelebildin ya? Vallahi nasıl gelebildin? Bak 5 dakika oldu video başlayalı. Allah'ın kamilini, bu kamil lafıma da evet hemen takılıyorsunuz yorumlarda ama kamil işte yani. Bu kamillik denir. Başka ne denir? Aha bu da kritik. Hayda. Ya bu repeat ball işe yaramıyor galiba yani. Ben repeat ball'dan pek bir verim alamıyorum. Neden? Yakaladığım Pokemon'u yakalaması lazım ya. Lan ben efsanelere kullanıyorum bunu ya. Evet, belaya hazır olun. Hem de çifte belaya. <laughs> Adam Ultra Ball'dan direkt çıkıyor ya. Bir enerjisi var ya. Bir enerjisi var ve Ultra Ball'dan çıkıyor direkt. Lanet olsun ya sana. Tüh. Allah Allah. Yaptım evet, bunu yaptım. Sinir etti ya. Bu da geçsin kayıtlara. Sakin olacağım, tamam. Ya bu normal değil ama yani şu an. Değil mi yani bu normal bir durum değil. Tamam 63 level, ona bir şey demiyorum ama alt evrim kardeşim, alt evrim ya. Hay Allah'ım sen büyüksün. Yeminle efsane avında bu kadar zorlanmadım ya. Efsane avlarında bile böyle uzun sürmüyordu yani işlerim. Tamam hadi onlar efsane yani. Allah'ın recilerini bile 7-8 topta yakalıyordum ya. Saçmalık ama yani bu. Hadi kritik quick ball ne olur ya. Hemen al gidek ya. Olmaz, olmaz.